Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün YouTuber çılgınlığını konuşacağız. Özellikle eline mikrofonu ve kamerayı alan YouTuber kesiliyor. Peki YouTuber kime denir? YouTuber'lar ne tür içerikler hazırlıyorlar veya hazırladıkları bu içerikler zararlı mı değil mi? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim YouTuber'lar dersem size ne anlarsınız? YouTuber nedir diye sorsam.
YouTube nedir? Yani büyük bir alem bahsedebiliriz. Büyük bir eğlenceler var. Yani eğlenme için, bilgi almaya için.
Siz nasıl istiyorsunuz?
Mesela YouTuber'ları takip ediyor musunuz mesela?
Evet.
Kimi en çok takip ediyorsunuz?
Ya ben Arap olduğum için Arapları takip ediyorum. Ama ben YouTube'u çok fazla lisede kullandım. Derslerim için falan. Çok yararlı oldu benim için. Bazen diziler izliyorum. Çok faydalı bence ama ne zaman kullanacağını bilmek lazım.
Peki sizce YouTuber'ların sayısında neden bu kadar çok artış oldu?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Fikrim yok ama.
İleride şey, çünkü oradan şey para alıyorlar için bu yüzünden.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle kıymetli izleyiciler.
<laughs>
Elbette geçince para var. Yani o birinci sebep o. Tabii tek sebep para mı acaba? Yani çok fazla YouTuber var. Yani baktığımız zaman sizce içerikler iyi mi, güzel mi ya da bütün içerikler olumlu mu, olumsuz mu?
Hayır, olumsuz yanları var tabii ki.
Mesela?
Mesela çocukların elinde ulaşamayacağı videolar izleyebiliyorlar. Çocuklar için çok zararlı. Yani onun üzerinde çok durmamız lazım. Bunu açma, bunu aç falan. Çünkü tehlikeli onların için. Fikirleri değiştirebiliyor. Tehlikeli videolar izleyebiliyor, öğrenebiliyor ondan. Mesela bir adam kötü bir şey yaptıysa, bu çocuk izlediyse bunu da aynısı yapar. Bence küçücükler için kötü. Bu
Aslında kıymetli izleyiciler şu var. Yani birçok YouTuber var, elbette hepsini kötüleyemeyiz. Ama çağın bir getirmiş olduğu bir teknolojiden bahsediyoruz. Tabii bu teknolojiyle beraber YouTuber'lar inanılmaz sayıda arttı. Aslında bunun sebeplerinden biri bana göre hem sağda hem solda yer alan medya kuruluşlarının artık birçok şeyi çok rahat bir şekilde ortaya konuşamadığı için YouTuber'lar burada devreye giriyor. Ve izleyici kitlesi bazen televizyonların bile önüne geçebiliyor. Aslında bu artık günümüzde televizyonculuğun da yavaş yavaş dijital ortamlara kaydığını gösteriyor. Ancak tehlikeler yok mu? Elbette ki var. Özellikle kendi ülkemizde de bazı YouTuber'lar o kadar çok müstehcen konularda konuşuluyor, sorular soruluyor ki insanın ne edebi ne adabı kalıyor. Bunlar aslında en büyük problemler bence. Siz bunlarla karşılaşmışsınızdır. Mesela hiç akla gelmeyen veya konuşulmaması gereken toplum içerisinde sorular soruluyor. Bunlar hiç denk geldiniz mi efendim?
evet, mutlaka herkes gelebilir onun başına.
Peki bunlar problem değil mi sizce? Yani geleceğimizi nasıl etkiler? Yani ahlaksızlığı bir artık normalleştirme süreci mi başlatıyorlar bu şekilde?
Aynen katılıyorum bunu. Çok evet normalleştirmeye başladılar. Kötü şeyleri falan bilmiyorum. Öyle yani.
Peki güzel içerikler de var mutlaka. Sizce en çok hangi içerikler oluşturulmalı YouTube'da?
Dersler. <laughs> Evet, çünkü dersler en önemli şey. O kadar.
Yeterli mi sizce peki bu konuda YouTuber'lar?
Bence dersler yani fazla, yani geri kalan şeyler eğlenceli şeyler. Yani bence bu hayatta en önemli şey ders.
Kesinlikle öyle. Siz neler söylersiniz? Yeterli eğitim alanında yok mu YouTuber?
Evet olabilir. Evet doğru. Ve şey mesela dünya görebiliriz de. <laughs> Evet yani.
Kesinlikle öyle. Bakın ben de kesinlikle zaman zaman ben de izliyorum.
Tatiller için evet yaptığımız.
Yani dünyanın birçok ülkesinde YouTuber'lar gidiyorlar, geziyorlar, eğleniyorlar. Yani en azından artık gülmeyi unutan bu insanlık, bu yüzyılda öyle maalesef. Gülmeyi unuttuğumuz için YouTuber'lar sayesinde belki biraz daha tebessüm edebiliyoruz. Bunlar güzel çalışmalar. Elbette ki yeterli mi? Değil. Eksik olan taraflarımız elbette ki eğitim alanında büyük eksiklerimiz var. Bunların da bir yasal düzenleme getirilmesi lazım. Çünkü sokakta her eline mikrofon alan insan ben YouTuber'ım diyor ve maalesef bu YouTuber'lara baktığımız zaman sordukları sorular itibariyle insanları gerçekten çileden çıkarabiliyorlar. Bu da ahlak açısından bir erozyona neden oluyor. Bu açıdan baktığımız zaman tabii gençler daha çok etkileniyor galiba.
Evet dedim.
Peki buradan YouTuber'lara bir mesajınız var mı? Yani ne gibi içerikler üretsinler? Sadece eğitim mi?
Yararlı şeyler göstersinler. Bir de bir şey var. Mesela ülkesinin iyi yanları göstersin başkaları için. Güzel yerleri göstersin, kültürleri göstersin. Bu da çok iyi bir şey.
Peki yasal düzenleme getirilmesi gerekiyor mu? Özellikle yani işte her mikrofonu, kamerayı eline alıp sokağa çıkan insanlar öyle her şeyi sorabilirler mi? Yani dedik ya müstehcen sorular da soruluyor. Bunlarla ilgili bir sınırlama getirilemez mi? Yani en azından yayın açısından.
Bence getirmeli, yani sınır olmalı. Öyle.
Siz neler söylersiniz? Bayağı bir düşündünüz derin derin.
<laughs> Hayır, aynı şeyler. Evet. Yani fikrinizde takılıyorum evet.
Tabii size hiç soramadık. <laughs> Kaş göz ettiniz. Konuş. <laughs> Türkçe biliyorsunuz.
Ben Türkçe bilmiyorum.
Evet öyle. <laughs> Siz de Suriyelisinizs.
Evet.
Evet. Evet kıymetli izleyiciler, elbette ki YouTuber'lar olacaktır hayatımızda. Teknoloji gereği bu tür şeyler olacaktır. Ama yine söyleyelim, her eline mikrofonu, kamerayı alan insanlar öyle sokakta abuk subuk sorular sormamalı, sordurulmamalı. Yani çünkü bunları her yaştan insanlar maalesef izliyorlar ve bunlar kötü ve yanlış örnekler ki hepimizin çoluk çocuğu var. Ufacık 4-5 yaşındaki çocuğun bile elinde telefon var. Orada bir kişinin özel hayatıyla ilgili soru sorulduğunda gerçekten o ufak beyinleri ciddi anlamda hasar vermiş oluruz. Yoksa onun dışında elbette herkes hürdür, özgürdür. Herkes herkese her şeyi sorabilir ama soruların da bir edebi var, adabı var. O yüzden bunlara dikkat edelim. Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Efendim YouTuber nedir diye sorarsam neler söylersiniz?
YouTube kullanan kişi değil mi?
Tabii herkes kullanıyor ama herkes YouTuber değil haliyle.
Yani çekenler.
Evet. Fenomen olan insanlar aslında. Peki siz en çok hangilerini takip ediyorsunuz ya da hangi ilgi alanlarınıza giren YouTuber'lar var?
Danla Bilic takip ediyorum. Sonra Orkun Işıtmak falan.
Peki YouTuber'lara ilgi neden bu kadar arttı sizce? Yani teknolojik bir gelişmeden dolayı mı yoksa insanlar medyadan mı sıkıldı?
Yani bilmiyorum aslında tam olarak.
Peki içerikler açısından baktığınız zaman sizi rahatsız eden içerikler de oluyor mu?
Oluyor.
Mesela?
Yani kardeşim daha 9 yaşında ve hani benim o yaşlarda bilmediğim birçok şeyi biliyor Enes Batur sayesinde. Yani bilmiyorum, YouTube sakıncalı bir hal almaya başladı. Yaş kısıtlaması gelmeli.
Tabii ben kesinlikle yasaklara karşı değilim ama mutlaka YouTuber'lar da her şeyi çok göz önünde paylaşmamalı. Yani sizce tam bu bağlamda bir yasal düzenleme getirilmesi lazım mı?
Gerek yok bence. Çok.
Ama çocuklar mesela bunu gün aşırı görüyorlar. Artık hepimizin çocuğu var, dikkat etmesi lazım ama çocuğun dikkat etmesi
Aileler telefon vermesin o zaman.
sizce önüne geçebiliyorlar mıdır?
Geçemiyorlardır.
Peki.
Aileler veriyor zaten telefonu. Yani yemeğini yemiyor diyor, önüne telefon koyuyor. Yani <laughs> bu ebeveynin suçu bence, YouTuber'ların suçu yok.
Tabii önüne geçemiyor aileler. Yani hiçbir anne baba sürekli çocuğun telefonla uğraşmasını istemez ama bir şekilde.
Ama ilk veren onlar yani, çocuk bilmese o telefonu oradan nasıl alacak ki?
Arkadaşlarından duyuyor belki.
Arkadaşlarından da duyuyor da ebeveyninden de görüyor.
Peki sizce içerikler şu an tatmin edici boyutta mı? Yani genel olarak baktığımızda.
Ben çok bakmıyorum. Ben bir tek Oğuzhan Uğur'a bakıyorum. O kadar.
Peki eleştirdiğiniz şeyler oluyor mu YouTuber'lar?
Yani çok takip etmediğim için sadece Oğuzhan Uğur'u biliyorum. O da zaten güzel konuşuyor. Onun için takip ediyorum. O kadar.
Mesela özellikle bazı YouTuber'lar var. Yani öyle bir sorular soruyorlar ki ne ahlak kalıyor ne edep kalıyor.
Nasıl sorular?
Yani çok açık sorular.
Tamam da açık dediğiniz zaman ne kadar açık?
Yani açıkçası ben burada soramam onu. <laughs> Kıymetli izleyiciler, elbette bunu hepimiz görmüşüzdür. Yani bir şekilde karşılaşmışızdır. Yani oradan çıkıp yani adamın yatak odasına varana kadar sorular soruluyor. Ya bunlar yanlış. Tamam, al eline mikrofonu, vatandaşa soru sor, YouTuber ol, adına ne dersen de ama herkese her şeyi soramazsınız. Bakın çocuklar telefonu ellerine aldıkları zamanlar ebeveynleri bunların farkında değiller. Yani her türlü müstehcen görüntülerle, sözlerle, cümlelerle karşılaşmaları içten bile değil ki bunlarla gün aşırı biz karşılaşıyoruz. Ondan sonra 4 yaşındaki çocuğun ağzında küfür duyduğunuz zaman aa bu çocuk bunu nereden duydu? İşte buradan duydu. Yani o yüzden lütfen çocuklarınıza telefonunuzu verirken en azından sınırlayıcı bazı programlar var. Bunları yükleyebilirsiniz. Bunları en azından bireyler olarak böyle bir tedbir alabilirsiniz ama sadece bireylerin almış olduğu tedbirler yetmiyor. O yüzden biz de bugün YouTuber'lara getirilecek olan yasal düzenlemeye dikkat çekmek istiyoruz.
Mutlaka tabii yasakçı bir zihniyetten yana değiliz ama hangi sorunun kime nasıl sorulabileceği şeklindeki platformları iyi belirlememiz lazım. Yoksa Allah muhafaza, işte bakın hanımefendi nasıl sorular soruyor diyor. Ben bu soruyu söyleyemem, yani hicap ederim açıkçası. Benim belki de kızım yaşında. O yüzden benim dilime alamadığım yayında, dilime bile alamadığım bir soruyu ulu orta yerde binlerce hatta milyonlarca insanlar bunu gün aşırı izliyorlar. Bu ahlak erozyonudur, bu edep erozyonudur. Bunun dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun hiç değişmiyor. İnsan olan herkese zarar veriyor. Yani inancını bir tarafa bırakın, insanlığını bir tarafa bırakın. Bunu hepimiz görüyoruz maalesef. Yani bu açıdan baktığımız zaman işte o sorunuza ben maalesef cevap veremeyeceğim ama onlar
Peki kimleri takip ediyorsunuz da öyle?
takip etmenize gerek yok. Yani reklam arası girebiliyor mesela. Mesela bir şey izliyorsunuz, reklam giriyor.
Herkes adam yayınlıyor. İsteyen kişi bakıyor, istemeyen kişi bakmasın zaten.
Yani yasak bence saçma olur. Herkes kendi kendini biliyor. Mesela ben onu izlemek istiyorsam bana karışmamalılar bence.
Yok, size karışma anlamında değil. Hani her soru sorulmaz. Yani bir insanın yatak odasıyla ilgili soru sorulduğu zaman bunu çocuğunuz bir reklam karşısına çıkıyor karşınıza veya dediniz ya bir takım fenomenler var. Onlar zaten onlar için söylemiyorum. Bilmediğimiz işte farklı farklı mikrofonlar çıkıyor karşımıza özellikle. Bu açıdan baktığımız zaman en azından küfür, yani isim zikri pek önemli değil ama
Sarı mikrofondaki gibi sorular mesela.
Ya çok ucu açık sorular soruyorlar ama halkın yanıt vermesi veya vermemesi halkın elinde.
yani sonuçta doğru bulmuyorsunuz.
Adamda da biraz hani bitiyor iş. Onu soran kişide de bitiyor ama yani ister sor ister sorma ya da ister yanıt ver ister verme. Siz bana şu an sordunuz hani size soru sorabilir miyim de.
Tabii.
Ben dedim ki sorabilirsiniz. Bana kalsa sormayın veya sormayın derdim.
Evet.
Karşıdakiden bekleyeceksin cevabı.
Önemli olan sorunun da düzgün olması. Yani aslında biraz edep, ahlak önemli.
Sorunun da düzgün olması gerekiyor tabii de yani biraz halkta birazcık da soruyu soranda bitiyor zaten iş.
Peki son olarak size şunu sorayım. Buradan yetkililere bu anlamda bir mesajınız olur mu? Yani en azından hiç mesajınız yok mu?
Yok.
O zaman çok teşekkür ederiz. Çok, çok sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Çocuklar bugün YouTuber'ı soruyoruz. Sizce YouTuber nedir? Kime denir?
YouTuber sosyal medyada içerik üretenlere, genelde işte YouTube içinde içerik üreten kişiler.
Peki en çok ne tür içerikler takip ediyorsunuz?
Genelde işte bilgiye dayalı, bize bir şey öğretenleri tercih ediyoruz şu an öğrenci olduğumuz için. Onun haricinde çocuklar için olan YouTuber'lar da çok. Biz genelde bilgiyi tercih ediyoruz.
Tabii geniş bir yelpazede çeşit çeşit YouTuber'lar var. Ancak bazıları var ki sokakta eline kamerayı, mikrofonu alan çok tuhaf sorular sorabiliyor. Yani ahlak, edep, adap hiçbir şey kalmıyor. Bunlarla karşılaşıyor musunuz öncelikle?
Evet, karşılaşıyorum. İnsanları kötü yola sürükleyen birçok YouTuber var. Ama biz bunu tabii ki desteklemiyoruz. Bunların da azaltılmasını istiyoruz yani doğal olarak.
Tabii şimdi bunların milyonlarca izleyicisi, kitlesi olduğunu görünce aslında tehlike daha da büyüyor. Yani çocuklar da telefonu kullanıyorlar. Gelecek açısından çocuklara olumsuz etkiler mi sizce?
Tabii ki gelecek açısından çocuklar bunları izledikçe yani örnek almaya başlıyorlar. Daha sonrasında da onlara özeniyorlar.
Biz de bunu tabii ki desteklemiyoruz.
Peki sizce bu tür yayınlar yapanlar özellikle az önce ifade ettiğim şekilde bunlara bir yasal zorunluluk getirilmesi lazım mı? Kısıtlamalar olması lazım mı?
Tabii ki bunları önce izlemeliler büyüklerimiz. Sonra da buna göre yasaklar getirmeliler çocuklara örnek olmamaları için.
Bir de içerikler çok önemli. Siz mesela en çok hangi içerikleri tercih edersiniz veya hangi içerikler eksik kalıyor sizce bu alanda?
Bu alanlar genelde insanlara öğretici, işte bilgi verici içerikler açısından daha arttırılmalı. İnsanların yaşam kalitesini düşürecek içerikler de engellenmeli yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim YouTuber'ları takip ediyor musunuz?
Çok fazla takip etmiyorum.
Peki genel olarak baktığınızda sizce içerikleri nasıl? Beğeniyor musunuz içerikleri?
Ya Türkiye'de eğlence içerikli YouTube kanalları beni çok cezbetmiyor. Yani çok beğenmiyorum diyebilirim.
Peki sizi rahatsız eden YouTuber'lar var mı? Yani sorularıyla, duruşlarıyla sizi rahatsız eden, içerik üreten insanlar var mı?
Evet. Ya isim olarak değil de böyle eğlence için çok fazla işte kendilerini pazarlamaları, saçma hareketler yapmaları falan beni gerçekten rahatsız ediyor.
Elbette öyle. Bakın kıymetli izleyiciler, gerçekten daha fazla tık alabilmek için, yani Türkçesi daha çok para kazanmak için takla atan insanlarla karşı karşıyayız. Bunlar aslında doğrudur, yanlıştır. Bunun kararını elbette ki sizler vereceksiniz. Ama sizler izlediğiniz müddetçe de bu takla atan şaklabanlar maalesef kazanmaya devam edecek. O yüzden güzel içerikler üretmek lazım. Tam da bu bağlamda mesela ahlak ve edep sınırlarını aşan sorular oluyor. Siz bunlarla karşılaştığınız zaman rahatsız oluyor musunuz?
Evet. Daha çok öyle videoları izlememeye çalışıyorum diyebilirim.
Ne kadar izlemeseniz de karşınıza çıkıyor bu.
Keşfet'te falan çok fazla videolar çıktığı için hani ne kadar izlemesek de görüyoruz bu şekilde.
Peki bunu çocuklar telefonla ilgilenirken, uğraşırken gördüklerinde sizce onlar da olumsuz etkilemez mi?
Ya onlar merak edip tıklarlar ve izlerler. O yüzden de etkilenebilirler.
Peki bu tür ahlaksızca yayın yapan, soru soran YouTuber'lara sizce yasal düzenleme getirilmesi lazım mı?
Yani olabilir. Ama tamamen YouTube'u kısıtlama amaçlı bir şey yapamam.
Yok, kısıtlama değil. Hani ben bunu özellikle söyleyeyim. Bakın kesinlikle bu tür YouTuber'ların yayınlarını yasaklamak anlamında değil. Ama belli ahlaki soruların sınırlandırılması lazım. Yani bir başkasının özel hayatıyla ilgili böyle çok çok açık soruların sorulması toplumu rahatsız eder. En azından çoluk çocuğu olan insanları ciddi anlamda rencide eder. Yani bunu anne babalar bir yere kadar takip eder ama her zaman takip edemez. Bu anlamda size kısıtlama getirilmesi lazım. Yani şu soruları soramazsınız veya bu içerikleri yükleyemezsiniz tarzında bir sınırlama olabilir mi?
Yani evet. Belki.
Efendim YouTuber denilince en çok aklınıza gelen neler var?
Yani kendi hayatlarını paylaşması ya da kameralar, editler geliyor aklıma. Ya da
Yani aklınıza gelen her şey paylaşılıyor, konuşuluyor, tartışılıyor diyorsunuz.
evet, her şey sosyal medyaya yansıtılıyor yani.
Evet.
İnsan
Peki genel olarak içeriklere bakıyor musunuz? Yani ne tür içerikleri tercih ediyorsunuz izlerken?
yani genelde bu vlog dediğimiz insanların kendi hayatlarını paylaştığı videoları daha çoğunlukla izlemeyi tercih ediyorum. Ya da onların hayatındaki şeylere örnek alıyorum. O şekilde tercih ediyorum izlemeyi.
Tabii de gezenler var, yurt dışına gidenler var. Bunlar vatandaşlar bunu izliyor. Çok da güzel oluyor aslında. Peki sizi rahatsız eden yayınlar oluyor mu YouTuber'lar açısından?
Yani daha çok da beni rahatsız edecek şeyleri zaten izlememeye çalışıyorum ama yani insanların kendi görüşlerini çok rahatça sosyal medyada yansıtmaları bazen beni rahatsız edebiliyor. O şekilde ama çok fazla rahatsız olduğum söylenemez.
Tabii şimdi yasaklama anlamında demiyorum ama mesela herhangi bir şekilde karşınıza çıkan ahlaksız sorular olabiliyor. Yani kişilerin özel hayatını ilgilendiren insanlara sorular soruluyor. Hadi onu da anladık ama bu tür içerikler herkese açık olduğu için çocuklar da bunu izleyebilir. 4 yaşında 5 yaşında bir çocuğun bunu alıp görmesi sakıncalı haliyle. Sizce bu anlamda bir önlem alınması gerekiyor mu?
Yani önlem alınması gerekiyor ama bence o kadar küçük yaştaki çocukların sosyal medyaya ulaşılabilmesi çok mantıksız. Çünkü artık sosyal medya gerçekten çok özgür bir yer olmaya başladı. Yani açıkçası insanların bunu göstermemesi değil de çocukların buna ulaşamaması gerekiyor.
Tabii ailelere çok büyük görevler düşüyor.
Benim Evet, kesinlikle.
Peki sizce aileler bu konuda yeterince bilgi sahibi mi veya önlem alabiliyorlar mı kendilerince?
Yo, hayır, kesinlikle. Yani bir kafeye, bir restoranda gittiğinizde de görürsünüz her çocuğun elinde bir telefon oluyor. Ya ailesinin ya da kendisine ait, o kadar küçük yaştaki bir çocuğun. Maalesef hiçbir aile bir önlem almıyor. Yani çok rahatlıkla bütün sosyal medyadaki içeriklere girebiliyorlar.
Peki sizi rahatsız ediyor mu? Mesela bir yerden tesadüf tek geldi, izlediniz ve çok anlamsız, çok gereksiz, özel hayata giren veya müstehcen bir soru. Bu sizi rahatsız ediyor mu mesela izlerken?
Yani tabii ki de denk geldiğim zaman bazı videolar ve içerikler rahatsız etmiş oluyor. Ben direkt kapatıyorum ya da onaylamıyorum, beğenmiyorum ya da işte negatif bir yorum yapıyorum. O şekilde düşüncemi belli ediyorum.
Tabii bir de son olarak mesela çok fazla tık alayım diye takla atanlar var. Yani takla kastım aslında her anlamda böyle hiç ummadığınız şekilde karşınıza çıkıyorlar. Kimisi komik, kimisi hiç de komik değil. Bunlar sizi rahatsız ediyor mu?
Ya tabii insanların sosyal medyada kendini olmadıkları gibi göstermesi çok rahatsız edici ve itici. Yani öyle insanları genelde zaten izlememeyi tercih ediyorum.
Kesinlikle öyle. Bakın kıymetli izleyiciler, şöyle yapalım. Bir tanesinde bu kaza yaşandı aslında. Mesela bir tane kadın YouTuber çocuğuyla bu videoları çekiyor ama videoda kayıttan çıktığını sandığı andan itibaren çocuğa kızıp bağırıyor. Hatta ağzına alınacak küfürler ediyor ve bu yayına yansıdığı için de tabii ceza alıyor. Ama tabii bu bir kazaydı ama buna benzer birçok maalesef çocuklarımızı tehdit eden, aileleri mahveden videolar yok mu? Evet var. Onun için bir sınırlandırma, yani yasaklama anlamında değil ama her platformda herkesin erişebileceği bir videoda müstehcen sorular sorulması gibi problemli YouTuber'lara mutlaka bir dizayn Edici kanunlar olması lazım. Yani şu soruyu soramazsınız, bu soruyu yayınlayamazsınız. Çünkü sizin izleyici kitleniz sadece belli bir yaş grubu değil, her yaştan insanlar bunu izleyebiliyorlar. Dediğim gibi yasaklama değil ama bir sınırlama mutlaka şart. En azından vatandaşın da bence bu konuda düşüncesi genel olarak böyle. Efendim çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey varsa?
Rica ederim. Ya, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin. Efendim YouTuber'ları konuşuyoruz bugün de. Siz YouTuber'ları izliyor musunuz, takip edebiliyor musunuz?
Yani ettiklerim var. Beğendiklerim de var. Yani siz hangisini soruyorsunuz yoksa genel olarak?
İsim bazında değil, genel olarak mesela içeriklerini farklı farklı içerikler var. En çok hangi içerikleri tercih edersiniz?
Ya ben bilim kurgu, ne bileyim sanat, o tarz YouTuber'lar. Bir de mesela takip ettiğim Barış Özcan var. Onu çok başarılı buluyorum. Bir de ilgilendiğim işte sağlık branşıyla ilgileniyorum. O tarz videolar da izliyorum YouTube'dan. Onun dışında sporla ilgili o tarz.
Peki faydalı olan içerikler sizce yeterli mi şu anda?
Yani çok boş şeyler de var ama çok verimli şeyler de var. Yani örnek verdiğim Barış Özcan'da çok şey var. Bizi bilgilendiriyor. Ne bileyim yani bu NASA'ya giden roketlerle ilgili falan da videolarını arada izlerim. İlgisi olmayan bir insan bile onları başlıklarından yani nickname'lerden gördükçe etkilenip izliyor.
Tabii bunlar güzel olan şeyler. Evet. Bir de maalesef böyle gayri ahlaki soru soranlar oluyor. Karşınıza çıkmıştır mesela, çıkıyor mu sizin de?
Ya daha karşılaşmadım ama onları hiç izlemem yani. Yani benim ilgimi çeken şeyi ben izlerim. O yüzden ilgimi çekmediği bir şeyde tıklayıp izlemem yani.
Asıl en büyük tehlike çocuklar açısından. Yani yaşı 4'ten başlayıp işte 15, 16, 17 yaşına kadar bu çocuklar istem dışı olarak bu şahısların yayınlarına denk gelebiliyor. Bunların çocuklar açısından zararlı olabilir mi sizce?
Ya tabii şimdi ülke gündeminde olan belli başlı konular var şimdi açık açık isim vermeye de gerek yok ama onların her kesimden çocuğun izlemesi de biraz tehlikeli tabii. Herkesin yani yaş seviyesine göre izlemesi gerekiyor. Bunun da ailelerin artık belli bir ölçüde çocuklarına şey yapmaları lazım. Hani izletip izletmemeleri. Ama tabii onun takibini yapmak da zor. O yüzden nasıl bir önlem alınır bilmiyorum. Yani yaş gruplarına göre videoların karşılarına çıkmaları daha faydalı olur.
Peki sizce yasal bir düzenleme getirilmesi gerekiyor mu? Yani yasaklama anlamında değil de en azından içeriklerde küfürlü veya ne bileyim müstehcen soruların sorulması yasaklanabilir mi sizce?
Ya insanların özgürlüklerini kısıtlamayacak şekilde yapılabilir ama tabii yani devletimizin yani umarım bu konuda tabii adım atarlar ama dediğim gibi yani insanların özgürlüklerini kısıtlayacak şekilde yapılması çok yanlış olur. Herkesin ortak paydada buluşup bu tarz şeyler dediğiniz gibi küfürlü atıyorum işte küçük çocukların böyle görebileceği, duyabileceği yanlış şeyler ileride karakterlerini yansıyacaktır. Bu tarz şeyler için adım atılabilir. Ama diğer türlü özgürlüklere kimse karışamaz tabii.
Peki mesela bir de tık sayısını fazla almak için böyle çeşitli kılıklara giren, bin takla atan isimler de var. Yani kendi hayatında tehlikeye atabiliyor, karşıdaki insanların hayatını tehlikeye atabiliyor. Bunlar sizce zararlı olabilir mi?
Tabii bunlar bence de zararlı. Bunların önüne de geçilmesi gerekiyor. Bunların yani devletin bir şekilde artık Dediğim gibi ortak paydada buluşup bir şekilde halletmeleri gerekir yani. Bunlar tehlikeli şeyler. Ben de ona şey yaparım. Yani uygun bulmuyorum. Onlar gereksiz, saçma sapan. Bana da çok saçma. Dediğim gibi başta da söyledim. Ben içeriğinin ne olduğunu bildiğim ya da benim için merak uyandıran şeylere bakar izlerim ama küçük bir çocuk bilmez. Bakar, eğleneceğini zanneder, açar ama altında yatan bir sürü subliminal mesaj vardır ya da saçma sapan. Onun karakterini etkileyeceği için tehlikeli buluyorum o tarz şeyleri. Evet. Gereksiz yani bence.
Peki son olarak mesela televizyona olan ilgi sosyal medyaya kaydı diyebilir misiniz?
Tabii özellikle Z kuşağı ve belli bir yaş kesimden sonra televizyon izlediğini hiç düşünmüyorum. Onların tamamen YouTube'larda, sosyal medyalar, Twitter özellikle çok bilgilendirici, faydalı olduğunu diyebilirim. Hani o yüzden hani belli bir yaş aralığından bahsediyorum tabii. O tamamen ilginin kaydığını düşünüyorum sosyal medyaya özellikle.
Evet, bakın kıymetli izleyiciler, gerçekten öyle. Bugün aslında dikkat çekmek istediğimiz nokta kesinlikle YouTuber'ların elbette ki yasaklanması, özgürlüklerinin kısıtlanması değil. Bunu bir daha ifade edelim. Ama belirli bir kategoride, yani özellikle müstehcen sorularda, işte gayri ahlaki konulara girdiklerinde bununla ilgili en azından bir kulak çekilmesi gerekiyor bence. Çünkü bunun izleyici kitlesi maalesef çok küçük yaşlara kadar düşüyor. Tabii biz uyarımızı yaptık. Bundan sonrası artık yetkililerde efendim, ne diyelim. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka programda görüşene dek hoşça kalın.